Sad bin Ebi Vakkas, radiyallahu anh, savaşlarda okla attığını vuran, Cenab-ı Hakk'a arz ettiği dualar kabul edilen sahabelerden biriydi. Hazreti Sad, cennetlik oldukları Peygamber Efendimiz tarafından müjdelenen 10 bahtiyar sahabiden biridir. Kureyş kabilesinden ve Beni Zühre soyundandır. Peygamber Efendimizin annesi Hazreti Amine de Beni Zühre'dendi. Bu sebeple Efendimiz, Sad bin Ebi Vakkas'a benim dayımdır derdi. Sad, radiyallahu anh, İslamiyet'i kabul ettiği zaman müşriklerden biri ona hakaret etti. O da bir devenin çene kemiğini kaptığı gibi adamın başını yardı. Allah yolunda yere düşen ilk kan bu oldu. Uhud gazvesinde düşmana 1000 ok attı. Bu savaşta Resul-i Kibriya Efendimiz ona bir yandan ok veriyor, bir yandan da "Anam, babam sana feda olsun, ey Sad, at" buyurarak kendisini destekliyordu. Bütün savaşlarda Hazreti Peygamber'in yanından ayrılmadı ve onun daha nice hayır dualarını aldı. Onun başarılarını artıran Efendimizin "Ya Rabbi, okunu doğrult ve duasını kabul et" şeklindeki niyazlarıdır. Bu sebepledir ki Hazreti Sad attığını vurur, Cenab-ı Hakk'a arz ettiği dualar kabul edilirdi. Bunu bilenler, onun bedduasını almaktan korkarlardı. Sad bin Ebi Vakkas, radiyallahu anh, 80 yıldan fazla bir hayat sürdü. Hadis-i şerifte anlatılan olayın meydana geldiğinde sadece bir kızı olmakla beraber sonraları birkaç defa evlendi ve birçok çocuğu oldu. Nihayet hicretin 55. yılında Medine'de hastalandı. Vefatının yaklaştığını hissedince sakladığı eski bir abayı getirterek "Benim kefenim bu olsun. Zira Bedir gazvesinde düşmanlarla çarpışırken üzerimde bu cübbe vardı. Şimdiye kadar onu bu maksatla saklamıştım" dedi. Aşere-i Mübeşşere'den en son vefat eden o oldu. Rivayet ettiği 215 hadisin 115 tanesi hem Buhari'nin hem de Müslim'in sahihlerinde yer aldı. Allah ondan razı olsun.